Evet. Tekrar buradayız. LM eğrisine, para piyasası dengesine devam ediyoruz. Arkadaşlar yani mikroydu, makroydu, iktisattı. Çoğunuz için biliyorum kabir azabı derler ya öyle. İnanın üniversite yıllarında ben de öyleydim. Aslında şimdi de öyleyim. Ben bir şeyler anlatmayı seviyorum farkındaysanız. Geveze bir insanım. İktisadım da fena değildi. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Mikrodan da makrodan da hep çaktım. 5. yıla uzattım ya. Mikro iktisat benim tek ders sınavımdı. Ve sonra hoca oldum. Neden? Zor oyunu bozdu. O yüzdendir ki belki bazıları eleştiriyor olabilir ama mümkün olduğunca YouTube kanalımı, sayfamı renkli hale getirmeye çalışıyorum. Bazen abartıyor olabilirim ama sıkılıyorum, daralıyorum. Üniversite yıllarını hatırlıyorum. Sizi hatırlıyorum. Böyle daral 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 öyle sınav geceleri falan. Ya biraz bir manyaklık, uçukluk olsun diyorum. Tamam. Başka bir derdim yok. Yoksa düz anlatmak, akademik anlatmak. Ya kardeşim onu zaten anlatıyorlar ya. Eğer burasını çok curcuna, çok şamata buluyorsan bulabilirsin. Buna saygı duyuyorum. Abi ciddileri dinleyelim ya. Beni boş verin. Beni sallayın gitsin. Hadi muhabbete devam. Bugün LM eğrisi denklemini elde edeceğiz. Çok kolay. Şimdi IS eğrisi denklemini o kadar kolay halletmiştik ki ulan demiştik basit Keynesyen modelden geliyor bu hikaye. Y eşittir AE'yi kullanarak oradan içinde Y ve I barındıran bir denklem oluşturmuştuk IS'de. LM'de de aynı şeyi yapacağız. LM lan denklem zaten burada gizli. LM eğrisi neyi anlatıyor? L, M eşitliğini anlatıyor. Aha denklem bu. Bitti video, teşekkür ederim. <laughs> Hadi buyurun gelin bakalım LM eğrisi denklemi nasıl elde ediliyormuş. Bekliyorum. Şimdi LM eğrisi denklemini elde ederken grafikten yani geometrik, analitik geometrideki yerinden de faydalanacağım. Arkadaşlar LM eğrisi bakın buradayım. Bir önceki videoda da gördük. LM eğrisi üzerinde herhangi bir nokta A noktası. A noktası neyi anlatıyor bize? Hemen buraya bakalım. Para talebi, para arzı eşitliğini anlatıyor. Bu kadar. Dolayısıyla LM denklemi nedir biliyor musunuz? LM eğrisi üzerindeki Herhangi bir nokta ki burada A noktası ne anlatıyorsa, hangi eşitliği veriyorsa işte LM eğrisi denklemi dediğiniz odur. Oradan elde edilecek. Şimdi sağ tarafa geçelim. Şurada ilk sarı kırmızı kutu. Bakın. Para piyasası dengesini anlatıyor. L para talebi. Burada bir rütüş bir fark var. M bölü P. Bu ne biliyor musunuz? Reel para arzı. Lütfen burada beni iyi dinleyin. Şurada alıyorum. Buraya gelin. M nominal para arzı ya da kısaca para arzı. Bunu makroekonomide hep söylemiştim. Herhangi bir iktisadi değişken. Örneğin gayri safi yurt içi hasıla. Gayri safi yurt içi hasıla demek nominal gayri safi yurt içi hasıla demektir. Yani makro iktisadi bir değişkene reel kelimesini katmadığım sürece o büyüklük nominaldir. Reel dersem zaten nominalden ne yapılıyor? Ayrılıyor. Peki buradaki P ne? Fiyatlar genel düzeyi ya da herhangi bir tüfe gibi fiyat indeksi. Tekrar söylüyorum. Fiyatlar genel düzeyde diyebiliriz. Fiyat indeksi de diyebiliriz. Bakın. Kimi kitaplarda direkt L eşittir M şeklinde de gösterebilir. Kimilerinde L eşittir M bölü P şeklinde de gösterebilir. Aslında profesyoneli budur. Para talebi eşittir reel para arzı. Peki burayı dinleyin. Bunu sınav sorularında nasıl detaylandırabiliriz? Eğer sınavda, lütfen iyi dinleyin. Lütfen iyi dinleyin. Para arzı, Merkez Bankası'nın para stoku 5000 TL dedi ve fiyatlarla ilgili herhangi bir bilgi vermedi. Vermedi. Yok. Yani soruda, sayısal soruda fiyat bilgisi yok. O zaman M bölü P'nin bir anlamı yok. Direkt M'ye 5000 diyeceksiniz. Ama kalktı P eşittir 2 dedi. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? M bölü P'de M'ye 5000 diyeceğiz. P'ye de 2 diyeceğiz. O zaman M bölü P ne olacak? 2500. Tamam. Zaten soru çözümlerinde ben bu ayrıntılara gideceğim saygıdeğer arkadaşlar. Evet. Tekrar söylüyorum. Para talebi eşittir para arzı veyahut reel para arzı. Peki. Para talebi denklemi neydi? Ha? Hatırlayın önceki videoları. Para talebi denklemi burada L Bakın para talebi denklemi. Kaya hay. <laughs> Çoğunuz kızıp abonelikten çıkmıştı ya, terk etmiştiniz diyarı İsmet'i, yeter demiştiniz, bu adam manyak. Para talebi denklemi neydi? Kaya hay. Hatırlayalım. Buradaki K neydi? Y'nin önünde olduğu için para talebinin gelire duyarlılığı. H neydi? İ'nin önünde olduğu için para talebinin faize duyarlılığı. Evet, L yerine, para talebi denklemi yerine K'ya H konuluyor. Eşitliğin sağ tarafında gene reel para arzı ve bir dizi işlem bla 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 bla. Evet ve gene IS eğrisinde, daha doğrusu IS eğrisinin denkleminde de olduğu gibi eşitliğin bir tarafına i'yi, bir tarafına y'yi atıyoruz bir dizi işlem sonrasında ve denklemi oluşturuyoruz. Demek ki ister IS denklemi olsun, ister LM denklemi olsun. Amaç eşitliğin bir tarafında i, eşitliğin diğer tarafında y bilinmeyen bağımlı bağımsız değişkenleri bırakabilmek. Formasyon bu. Evet. Bakalım ne yapmışız? Eşitliğin sol tarafına i'yi atmışız ki LM eğrisi denklemlerinde hep bunu yaparlar. Yani eşitliğin sol tarafına y harfini atmazlar. Ve iyi dinleyin. I eşittir K bölü H çarpı Y eksi 1 bölü H çarpı reel para arzı. İşte hep söyledim. Basit Keynesyen modelde de böyle. Onun amcasının oğlu olan sülalesinden gelen çağdaş Keynesyen modelde de öyle. Eşitliğin sağ tarafında yer alan Y değişkeninin önündeki katsayı, ki buraya bakalım, K bölü H. Dikkat ederseniz pozitif. Bu nedir biliyor musunuz? L, M eğrisinin eğimidir. Kaş. Nereden geliyor? Para talebi denkleminden geliyor bu eğim. Kaya, hay. İlk harfler K ve H. Bölüyorsun. Bu kadar. Ne yapıyorsun? K neydi? Ezber yok. Kayanın K'sı gelirin önünde. Para talebinin gelire uyarlılığı. H neydi? Hay'ın H'si. İ'nin önünde. Para talebinin faize duyarlılığı. Evet. LM eğrisinin eğimini de görmüş olduk. LM eğrisini denklemini elde etmiş olduk. Ama hep söyledim, gene söylüyorum. Sayısal sorularımızı çözerken hiç bu şurada gördüğümüz I eşittir formasyonunda denklemi bilmemize ya da kullanmamıza gerek yok. Ne yapacağız? Bize rakamlar verecek. L eşittir M bölü P'den yürüyeceğiz. Ve bir tarafa I, bir tarafa Y atacağız birlikte. O yüzden soru çözümlerini muhakkak bekliyorum. Ama bugün yeni bir şey daha öğrendik. Neydi o? LM eğrisinin eğimi K bölü H. Nereden geliyor? Kaya Hay'dan geliyor diyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.